I can't forget the day we met, your eyes so blue, me piercing through. I can't forget the day we met, your smile so bright, it made me swoon. Our love is like a
Merhaba arkadaşlarım, kanalıma, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere ben dolma içi hazırlamak istiyorum. Benim dolmalarım, sarmalarım ayıptır söylemesi birazcık meşhurdur. Ee, ben farklı bir teknik kullanıyorum. Ee, Ege bölgesinde sarma içi, dolma içi e, genelde çiğden yapılır. E, Marmara bölgesinde de kavurarak yapılır. Ama Marmara bölgesinde içine e, kuş üzümü, fıstık konur. E, ben o şekilde yapmıyorum. E, ben tüm aşamalarını sizlere göstereceğim. Ama çok iyi bir sarma dolma için e, gerçekten içinin çok lezzetli olması gerekiyor. Lezzetli olması için de ilk püf noktası arkadaşlarım bol miktarda soğan. Soğan ne kadar bol olursa içinde o kadar güzel oluyor. Ee, soğan kullanacağım ben. Ee, tabii ki olmazsa olmazımız pirincimiz var. Bunu bulgur kullananlar var, yarı yarıya kullananlar var. Ama ben kırık pirinç de değil, e, normal pilavlık osmancık pirinç kullanıyorum arkadaşlarım. Ee, anneciğimin yaptığı, her sene ben yaparım, bu sene annem yapmış. Domates konservem var. Biber salçam, domates salçam, artı yeşilliklerim var, baharatlarım. Şimdi yapım aşamasına beraberce başlayalım o zaman. Soğanlarımızı robottan geçirdim. Şimdi ocağımın üzerine tenceremi koyacağım. Ee, zeytinyağımı kızdıracağım ve beraber o aşamaya da gidelim.
Tenceremin içine bol miktarda sızma zeytinyağımı koydum, ee, ve kızdırdım. Bakın bayağı bir bol. Ben bunu göz kararı yapıyorum. Şu an soğanlarımı koyuyorum arkadaşlar. Evet. Soğanlarımı yağın içine koydum. Ne yapıyorduk? Soğanlarımız çok iyi bir şekilde kavrulması için içerisine bir miktar tuz koyuyorduk. Soğanlarım iyice pişene kadar ben bunu kavurmaya başlıyorum. Yaklaşık on beş dakikadır soğanımı kavurdum. Bakın bu şekilde iyice şeffaflaştı, pişti soğanım. Şimdi içerisine domates ve biber salçamı ekliyorum. Ve salçamın kokusu çıkana kadar kavuruyorum. Salçam içinde iyice karıştı. Kokusu çıktı. Şimdiki aşamada domates konservemi içerisine ekliyorum ve karıştırıyorum. Biraz kaynayacak.
Domatesimiz kaynadı. Bakın şu şekilde. Şimdi yıkayıp süzdüğüm pirinçlerimi ilave ediyorum. Karıştırıyorum. Diyeceksiniz ki bana ne kadar çok iç hazırlıyorsun. Şimdi arkadaşlar ben bu içi hazırlıyorum ama kalanını buzdolabı poşetlerine koyup difrize koyuyorum. Difrizde, e, yapacağım zaman çıkartıp, e, yapıyorum. Dolmamı, sarmamı hazır oluyor. Kavrulduğu için pirinçler hiç kırılmıyor. Biraz daha pirinç ilave ediyorum. Dediğim gibi hazır içim oluyor. Hemen çıkartıyorum. Biber dolmasımı yapacağım. Hemen dolduruyorum. Sarmamı yapacağım. Hemen yapıyorum. İnanılmaz güzel ve lezzetli oluyor. Size de bu şekilde tavsiye ederim. Hiç su koymuyoruz. Hiç su ilave etmiyoruz. Bu şekilde kavuruyoruz. Şimdi ben bunun kapağını kapatacağım. Altını kapatacağım. Biraz demlenmeye bırakacağım. Ondan sonraki aşamayı da size göstereceğim. İçim demlendi. Ben bunu büyük bir kasenin içine aldım. İnce ince doğradığım dereotu ve maydanozum var. Eğer, e, taze naneniz varsa o da çok güzel oluyor. Ama benim yoktu. Onu koymuyorum. Tuz ilave ediyorum. Pirinç tuz kaldırır. Bol miktarda tuz koyuyorum. Kuru nane, onu da bol miktarda koyuyorum. Karabiber ve tatlı toz kırmızı biber ve hepsini karıştırıyorum. Hepsi birbirine karıştı. Bakın içim çok güzel bir şekilde hazır oldu. Şimdi ben bunu size buzdolabı poşetlerine koyarken de göstereceğim nasıl koyduğumu, nasıl difrize attığımı. O aşamada görüşelim tekrar.
Ben e, içimi buzdolabı poşetlerime koydum arkadaşlarım. Bakın yapacağımı yaptım. Geri kalanını şu şekilde poşetlerime koydum. O kadar pratik oluyor ki. Ee, örneğin dolma mı yapacaksınız? Hemen dolmanızı ayıklayın. Ee, bir saat, iki saat önceden buzluktan çıkartın bu içimizi. Hemen doldurun ve pişirin. Yaprak mı saracaksınız? Yapraklarınızı haşlayın, içiniz hazır. Enginar mı? Hemen enginar dolmasını yapabilirsiniz. Bu şekilde inanılmaz pratik oluyor arkadaşlarım. Böyle koyarsanız buzdolabınızda çok yerde kaplamaz. Artı çözülürken de kolay çözülür arkadaşlarım. Bir tarifimizin daha sonuna geldik. Bakın muhteşem içim hazır. Buzluktan çıkardığım, difrizden çıkardığım dolmalık biberlerim hazır. Şimdi bunları doldurup pişireceğim ben. Tarifimi beğendiyseniz lütfen beğen tuşuna basıp bana yorum yaparsanız çok mutlu olurum. Çok büyük destek olursunuz. Teşekkür ediyorum. Hoşça kalın, mutlu kalın, sağlıklı kalın ve en önemlisi de sevgiyle kalın.
I can't forget the day we met, your eyes so blue, me piercing through. I can't forget the day we met, your smile so bright, it made me swoon. Our love is like a summer's day, hot and